Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte World Soccer Champs e, dokuz nokta sekiz incelemesini inceleyeceğiz. Ve Galatasaray REBUİLD yapacağız açıkçası. Galatasaray REBUİLD veya kariyer de yapabiliriz. Bildiğiniz üzere e, oyun geliştiricileri bir duyuru yapmıştı. bin dokuz yüz doksan sekiz retro yaması gibi bir şey olabilir bu yani. Siz açıkçası öyle algılayabilirsiniz. Bu şu anda çıkmadı. Ben beta sürümüyle oynuyorum. Beta sürümüyle oynuyorum. Bu şu an beta sürümünde. Yani şu anda oyunda yok. Beta sürümünü olarak indirdim. Sizlerle birlikte oynayacağım. Ben de ilk defa şu an giriyorum. Çok heyecanlıyım. Yani, e, hiç denemediğimiz, e, denim, de, e, nasıl anlatabilirim ki bunu? Denemleyemediğimiz bir şey yaptılar oyun geliştiricileri aslında. Çok çok güzel bir şey yaptılar. Bizim için güzel bir, e, fırsat sundular diyebilirim aslında. Bakalım nasıl olacak, nasıl yapacağız. Sizlerle birlikte ben de ilk defa giriyorum şöyle. Bakın ilk defa, e, o zamanlar İtalya, e, dünyanın en iyi ligiymiş zaten. Burada gösteriyor. Şöyle hızlı bir şekilde isterseniz ülkeleri göstereyim. Parma'ymış İtalya'nın en iyi ligi. Burada Cannavaro falan var. Hızlı şekilde geçeceğim oyuncuları. Hızlı hızlı gösterip geçeceğim. Inter'den Leonardo, Maldini var. Ma-, Paolo Maldini, Milan, efsane Milan'dan. Ronaldo var. R dokuz efsane Ronaldo var. Fenomen Ronaldo diyebilirsiniz. Nesta var. Pavel Nedved var. Nedved nasıl okunuyor bilmiyorum. Del Piero, Zinedine Zidane var Juventus'ta. Dostlar hızlı bir şekilde geçip hızlı bir şekilde göstermek istiyorum sizlere. İspanya Ligi'ne gidelim öyle hızlı bir şekilde. Ee, Rivaldo var, Frank de Boer var, Luis Figo var. Luis Figo'yu bilenler bilir zaten. Aslında bu video hem inceleme hem de Galatasaray REBUİLD videosu da olabilir. Ama ben şöyle hafiften bir inceletmek istiyorum size. Roberto Carlos var, Fenerbahçe'nin de efsanesi. E, seksen sekiz overall burada gözüküyor zaten dostlarım. Valencia'ya girelim. Fazla var mı oyuncu? Lopez, Adrian Lee, Sanchez falan var. Tamam, buraları hızlı bir şekilde geçiyorum. Yavaş yavaş tanıta tanıta geçiyorum hem de. İngiltere'ye geldik dostlar. Manchester United o zamanlar İngiltere'nin en iyi liglerinden biri. Roy Keane, Ryan Giggs, James de var ama burada, e, şey de var. E, David Beckham falan da var burada ama onları göstermiyor burada. Arsenal var. Emmanuel Petit, Mark Overmars, Dennis Bergkamp falan. Güzel oyuncular var ama ben şu an açık olmadığı için sadece üçlüyü gösteriyor. James, Nigel, Robert Moliner, Hasselbaink, Santrafor güzel bir oyuncuydu dönemin. Tabii ben hatırlamıyorum, yaşım yetmiyor ama tabii ki gene de biliyoruz yani, e, oyuncuları. E, Chelsea'da Grafin Zola, Roberto Di Matteo, Marcel Desailly var. Bunları tanımıyorum açıkçası. Yani ta-, tanıyorum desem yalan olur. Ferdinand var bak. Rio Ferdinand. Onu tanıyorum. Çok sevdiğim de bir oyuncudur kendisi. Tabii şu an oynamıyor da. Yani Takip ettiğimiz üzere biliyoruz. Almanya'ya geçeceğim hızlı bir şekilde. Şöyle Bayern Münih'e giriyorum. Lizaruk, Oliver Kahn falan var. Hiçbirini tanımıyorum. O yüzden sadece size hızlı bir şekilde tanıtmak için. İsterseniz detaylı bir tanıtım videosu da çekeriz dostlarım. E, Fransa'ya gidelim. Fransa'da Fransa. <laughs> Marsilya var. Olympique Lyon. P S G aşağılarda gördüğünüz gibi Bruno Rodriguez, Marco Simon, Jay Okocha var. Ee, o zamanlar tabii P S G iyi değil. Marsilya, Titi Camara, Laurent Blanc, Robert Pires diye bir oyuncu varmış. Tabii bunların hiçbirini tanımıyorum. Bordeaux var. Bu şu an ikinci ligde olması lazım. Hatta bayağı iflas eşiğinde ama o zamanlar ikincilermiş. David Trezeguet var. Bilenler bilir zaten Trezeguet'i. Olympique Lyon'a bakalım. Bu şekilde. Manchester City'yi merak ediyorsunuz değil mi dostlar? Manchester City'yi göremediniz. Manchester City e, birinci ligde değilmiş. Ben geri geldim şu şekilde. Şöyle Manchester City'ye bakıyorduk en son. Manchester City burada da yok dostlar. Manchester City üçüncü ligin en iyi üçüncü takımıymış şu şekilde. Taşakzade diye, Taşak Dadatzade diye bir tane oyuncu varmış. Gürcistanlı. Gördüğünüz üzere. O zaman kupaları falan da az. Bayağı kötü bir takımlarmış. Bir de Türkiye Ligi'ne gelelim hemen. Çok şey yaptım. Yugoslavya bu arada, Yugoslavya yıkılmadan doksan sekizde yıkılmamıştı ya. Onların takımını kapsıyor işte. Partizan, işte şey falan, Hırvat takımları, Slovak takımları falan diye düşünüyorum. Böyle takımları var. Güzel bir düşünce olmuş açıkçası. Şimdi Türkiye'ye gidiyoruz dostlar. Merak ettiğimiz kısma geldik. Galatasaray en güçlü takımıymış. Hasan Şaş, Claudio Traf, Claudio Taffarel, Bülent Korkmaz. Gerçekten ee, bütçeler falan o zaman çok az ve çok e, zevkli oluyor. Zaten bu yıl iki yıl sonra falan da zaten iki bin yılında Galatasaray Avrupa Kupası'nı kazanıyor. İkinci olarak Beşiktaş iyiymiş. Cemal Selam, Ayhan Akman, Oktay Derelioğlu. Sadece Ayhan'ı tanıyorum. O da Galatasaraylıydı. Fenerbahçe Metin Diyaydın var. Faruk Yiğit, Elvir Bolik var. Şöyle Trabzonspor'da Mehmet İpek, Halit Vincent, Osman Ök Özköylü var. Şu şekilde gördüğünüz gibi Dardelen Spor falan var dostlar. İkinci lige kadar var. Başka yok. Kayseri Spor var. Kayseri'den tanıdıklarımız var mı diye şöyle araçlara bakıyorum. Başakşehir, Konya Spor var. Başakşehir var ama Başakşehir başka bir takımın yerine gelmiş. Çünkü Başakşehir o zamanlarda yoktu. iki bin yılında falan kuruldu diyor tabii. Marmaris Belediyespor var. Dostlar hızlı bir şekilde ben lafı uzatmadan e, yüz iki coins vererek Galatasaray'ın başına yönetimine geçmek istiyorum artık. E, hayırlı olsun diyelim yavaştan da hem incele incele, keşfede keşfede sizlerle birlikte güzel bir Rebuild videosu olması dileğiyle başlıyorum. Beşiktaş ile Süper Kupa finalimiz var ama şöyle takıma bakacağım. İkili oynuyoruz. Erdem var. Arif Erdem ve Hakan Şükür. Ee, yirmi altı yaşında. Benim merak ettiğim Hacı. Hacı otuz üç yaşındaymış dostlar burada. O yüzden biraz yaşlı ve overall düşük. Ee, ama Hacı'yı ne yapacağız?
Müderris olduğu yerine koyalım. Kaya var burada. Suat Kaya. Suat'ı zaten tanıyan tanır. Ha, kim bu? Hakan Ünsal'ı yerine oynattık. Kerimoğlu var. Tugay Kerimoğlu. Ya bunların çoğunu biliyorsunuz. İnkefe var. Vedat İncefe. E, Popescu yerine de koyacağız ama zaten Popescu'dan güzel mi bilmiyorum. E, Popescu da M'de oynuyormuş. Tezcan var. Bir de Akgel var. Fatih Akgel. Akdiş var burada. Burak Akdiş. Ama taktiğimizi biliyorsunuz bizim dostlar. beş dört bir taktiğine geçeceğim. Burada şöyle Suat'ı buraya çekeceğim. Hakan'ı buraya çekeceğim. Hacı de burada oynayabilir ama Ufuk Talay'ı koyacağım şimdilik. Ama ara sıra Hacı'yı da alacağız. Hacı biraz yaşlı ama olsun. Taffarel kaptanımız dostlar. Ergün Pembe var burada. Bülent Korkmaz falan. Güzel olmuş yani açıkçası. Güzel düşünmüşler. Benim hoşuma gitti. Kerim Tugay Kerimoğlu'nu buraya koyalım. Filipescu'yu da buraya koyalım. Lilian Filipescu. Şöyle bir satın almalara bakalım dostlar isterseniz. Şöyle bir transfer listesinde diyelim. Gördüğünüz üzere çok ucuz bakın bir nokta yediye Hikmet Çapanoğlu var. Z Elias var. Siling Levings var. Yani bunların hiç çoğunu tanımıyorum aslında ben ama ucuzluğuna bakın bir nokta üçe. Bakın bizim üç yüz yetmiş üç K'mız var. Mesela bir sağ bek almaya kalksak bir sağ bek alabiliriz mesela. Afnoyu falan var. üç yüz yetmiş üçe güzel para ya bir, bir oyuncu satalım mesela. Burada kim? Burak Akdiş'e bir nokta bir milyon teklif gelmiş. Emre Belözoğlu. Emre Belözoğlu da bize bu zamanlarda bu arada dostlar. Emre Belözoğlu'nu falan görüyorsunuz. Galatasaray'da. Ergün Pembe falan. Kimden gelmiş? Aston Villa'dan. Biz Burak Akdiş'i göndereceğiz. Burak yerine bir tane sağ bek alacağız. Gönderdiğimiz parayla birlikte bir sağ bekimiz eksik çünkü bizim. Hatta güzel bir sağ bek çıkarabiliyoruz gibime geliyor benim. Aynen yirmi beş yaşında Martin Hidin diye bir tane oyuncu varmış. Liste Martin Hidin diye. Listen onu getiriyoruz dostlar. Şöyle fazla lafı uzatmadan geçelim. Artık videomuza geçelim dostlar. Ben videoyu geçerken sizler de bir like bir abone atmayı olmayı unutmayın. Atmayı demişim. Çok özür dilerim. Hakan Şükür attı. bir sıfır Beşiktaş'ı finalde eliyoruz. Hayır teşekkürler diyelim. Bu oylama falan istiyor. Kupamızı kazandık dostlar. Ee, Real Madrid'de de şöyle detaylı bir kadroya bakalım. Savio var, Mortens, Pedrigo, Clarence Seedorf, Fernando Redondo var, Christian Punci var. Ama Roberto Carlos var da Fenomen Ronaldo neredeydi onu unuttum ben. Burada mıydı Fenomen? Aynen Fenomen Ronaldo burada. Bakın Zanetti, Baggio, Diego Simeone. Bunlar e, Gianluca Pagliuca. Bunlar çok müthiş oyuncular dostlar. Jardel'imiz vardı bizim biliyorsunuz bir de Mario Jardel.
O da Benfica'daymış galiba. Şöyle bakacağım. Aynen Porto'daymış. Pardon. Mario Jardel Porto'da. İsterseniz Mario Jardel'i tekrar getirtebiliriz ama ilerleyen sezonlarda olabilir. Şimdi Hakan Şükür'ü satabiliriz. Del Piero'ya bakın. Santrafor herif sekiz buçuk milyon euro değeri var. Ya düşünün, sekiz buçuk milyon euro değeri var dostlar. O zamanlar için e, şey yapmışlar. Ronaldo var yirmi bir yaşında. Fenomen Ronaldo ve on üç milyon euro doksan iki ratingle. Yani şu an belki bu, bu parayı biz onu alabiliriz. Bilmiyorum. Ya hatta şöyle biraz para eklesek iki nokta üç milyon falan. Aa, bayağı az veriyormuş bu arada dostlar. Yani beş yüz bir box atmam lazım bu fenomen Ronaldo'yu almam için. Fiorentina'da Gabriele Batista var. Onu da biliyorsunuz zaten. Anlatmama gerek yok. Sağ herhangi bir oyuncu diyelim. Yüksek oyunculara bakalım. Zinedine Zidane var dostlar burada. on dört milyona. Zinedine Zidane. Bilenler bilir zaten. Kralı efsane. Rivaldo var. Rivaldo çok, o da güzel oyuncudur. Böyle bir tık daha düşürdüğümüz zaman da Paolo Maldini, Del Piero, Dennis Bergkamp var falan filan filan. Mario Jardel'i açıkçası almak istiyorum ben dostlar. Dostlar şöyle Mario Jardel neredeydi? Burada olması lazım. Jardel'in. Aynen. Mario Jardel. Bakın burada. Del Piero burada sekiz buçuk milyon. Del Piero da güzel olur ama Jardel'i almak istiyorum. Zaten bizim oyuncumuzdu Jardel. Bundan sonra geliyordu galiba Jardel. Aynen doksan sekiz iki binlerde falan geliyor. Hatırlamıyorum şu an ama beş buçuk milyon diyelim biz buna. Kimi satsak alabiliriz ki acaba bunu? Böyle kadroya bakıyorum. Kadro değeri de beş buçuk milyon edebilecek kimse yok. Yani şu an dört buçuğa Hasan Şaş var bir. Neyse dostlar, biz bu kadroyla bozmadan devam edelim. Yavaştan şöyle Adana Demirspor'la hafiften bir şey yapalım. Kendimi düzelttim bu arada dostlar. Okan Buruk attık. Şu an Galatasaray'ın aktif teknik direktörü biliyorsunuz zaten. Ümit Davala. Hemen şöyle bir iyileştirelim kendisini. Tamam, kadroya baktım. Kadroyu bir ayarlayabilir miyim? Ya tamam, yeter bu kadarlık zaten. Ali Sami Yen Spor Kompleksi diyor. Ufuk Talay falan. <clears throat> Marmaris Belediyespor. Güzel. Dostlar, ben şimdilik videoyu e, bitirmek istiyorum açıkçası. Niye derseniz bunu bir sonraki bölüme saklamak istiyorum açıkçası. Yani eğer izlenirse, severseniz, beğenirseniz ki bunu zaten yazarsınız. Tolunay Kafkas'ı Buruk yerine oynattım. Buruk daha burada genç. Ya isterseniz bir sonraki bölümlerde falan yaparız bunu diyecektim. bir milyon falan diyor. Oha. Ee, bir sonraki bölümlerini çekeriz. Şimdilik bir tanıtım amaçlı hem de ufak bir revolut amaçlı çektim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki bölümü istiyorsanız like atıp abone olmanız yeterli olacaktır. Şimdilik görüşürüz diyelim. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım. Bay bay.